Şimdi Göktuğ ile on soru videosundayız. Biz Göktuğ'a on tane soru soracağız. O da bize on tane güzel cevap verecek. Başlayalım mı?
Evet.
O zaman birinci sorumuz gelsin.
En sevdiğin oyuncak?
Basketbolcu.
Basketbol topu mu?
Ben bir şey yapacağım. Nerede şu düğme? Burada mı?
Ne yapacaksın bize?
Yok, bir şey yapacağım. Nerede şu düğmeyi alıyorum? Siyah bir şey lazım. Burada siyah bir şey olması lazımdı.
Bulamadın mı?
Hmm.
O zaman en sevdiğin oyuncağa basketbol topu mu diyoruz Göktuğ?
İşte burada.
<laughs> Evet, bir basketbolcu gibi topu elinde çeviriyor şimdi Göktuğ. İkinci soruya geçelim mi?
Yok, bunu yapacağım.
Birazcık size basketbol hünerlerini gösteriyor. Oba! Neler yapıyorsun?
Aa, basket, basket atacağım.
<laughs> Tamam, birazdan basketbol oynayacağız.
Basket, basket attım.
Hoppa! Tuttu.
Basket.
Tamam, şimdi ikinci soruya geçelim hadi. Hazırsan ikinci soruya geçelim.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Basket diyor.
Basketbolcu mu? Nasıl oynayacaksın basketbolu?
Böyle.
<laughs>
Böyle.
İnşallah olursun oğlum. Peki üçüncü soruya geçelim mi Göktuğ?
Evet.
O zaman üçüncü sorumuz gelsin.
En sevdiğin yemek ne?
Makarna.
En sevdiğin yemek makarna mı? Hamburger mi makarna mı?
Makarna.
Pilav mı makarna mı?
Makarna.
Pizza mı makarna mı?
Pizza.
Ay, en sevdiğin yemek o zaman pizzaymış. Aa, hop. <laughs> Tamam, hadi ben getiriyorum topunu. O zaman en sevdiğin yemeğe pizza mı diyoruz? Hadi otur. Diğer sorumuza geçeceğiz şimdi, bekle. Yeni sorumuz gelsin, hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
Soru geliyor.
Hangi hayvanı beslemek istersin?
Fil.
Ne?
Fil.
Fil mi? Fili nasıl besleyeceksin, o kocaman?
Yemeğini de yamalı su, su verdim onu hissetmiyorum.
Ha, bu kadar mı? Arada gezdirirsin ama, değil mi?
Gezdirmemiş.
Ge- gezdirmez misin?
Evet. Yerleri tutar.
<laughs>
Evet.
Tamam. E, o zaman peki yeni sorumuza geçelim mi? Geçelim mi? Hadi o zaman yeni sorumuz gelsin.
En çok kimi seviyorsun?
Ah.
Annemi.
Ne? Anneni mi?
Evet.
Bay bay.
Üzüldüm.
O zaman yeni sorumuz gelsin. Ben bu soruyu geçmek istiyorum.
En sevdiğin süper kahraman kim oğlum?
Lava param.
Oba! <laughs> En sevdiği süper kahramanı gösterirken
En sevdiğim adım, en sevdiğim kahraman Taplus.
<laughs> hadi gel yeni sorumuza geçeceğiz.
Tamam.
Peki Göktuğ, yeni sorumuz gelsin mi?
En sevdiğin oyun ne peki?
Bu.
Top oynamak mı?
Evet.
Elle mi ayakla mı?
Elle.
Basketbol mu?
Evet.
Basketbolcu olacak.
<laughs> Voleybol da olabilir ama bakalım, bizimki basketbolu seviyor. Hadi yeni sorumuza geçelim.
Tatile denize mi gidelim, kara mı gidelim?
Tamam.
Denizde sevmiyor musun? Denizde kale yapıyorduk, kum oynuyorduk. Kardan adam yapmayı mı daha çok seviyorsun? Kararsız mı kaldın?
Eskiden annem küçük bir tane adam yapmıştı. Niye bozdun anne onu?
<laughs> Oğlum tamam, onu yeniden yaparız.
Evet anneciğim.
Kar, sen karıdan mı çok seviyorsun?
Evet.
<laughs> Şımarık. Peki.
En çok kiminle uyumayı seviyorsun peki?
Anneme!
Kiminle?
Anneme!
Ben bu soruyu da geçmek istiyorum.
Diğer soru da çok güzel.
Neyse.
Peki Göktuğ, en çok seni kim seviyordur?
Annem.
Evet.
Ne? Ben sevmiyor muyum?
İkiniz de seviyorsunuz.
Göktuğ'yla on soruyu bitirdik.